Burdur Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı. Sayın Özcan merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Bizler iyiyiz, siz nasılsınız?
Vallahi bizim sektörümüzde kör topal yürüyoruz işte.
Eyvah eyvah. <laughs> Kör topal olmasın diye zaten biz bu programları yapıyoruz. İnşallah sağlıklı bir şekilde koşar adım ilerleyecek hayvancılık sektörü.
Evet.
Burdur bu konuda çok önemli. Geçtiğimiz yılda gelip yakından görme şansım olan illerden biri. Burdur'da neler oluyor? Bu etki nasıl yansıdı? Döviz piyasaları dedik, döviz kurlarındaki artış yem fiyatlarına yansıdı. Bu da sektörü etkiliyor. Arzu etmiyoruz, telaffuz dahi etmek istemiyoruz ama ithalat olabilir endişesi üzerinden nasıl geri döndürebiliriz ve hak ettiği yere tarım, hayvancılık sektörünü nasıl getirebiliriz? Çözüm önerileriniz ne olur diye genel anlamda sorduk. Yem fiyatlarındaki bu dalgalanmayı siz neye bağlıyorsunuz ve nasıl etkiler?
Evet. Şimdi öncelikle böyle bir yayın yaptığınız için sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sektörümüz adına. Bizim önerilerimiz her zaman var, olmaya devam edecek ki şu anda sektörün paydaşları olarak masanın etrafında toplanmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ki o da şudur, sektörün paydaşları süt üreticisi, et üreticisi ve tüketicisi ve bunun sanayicisi, yem sanayicisi.
Hı hı. Hı hı. Tedarikçileri evet.
Evet, şimdi mikrofonu üreticiye uzattığınız zaman üretici ben zarar ediyorum diyorsa, tüketiciye uzattığınızda biz pahalı alamıyoruz diyorsa, burada sistematik bir hata var demektir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun için masanın etrafında herkes oturacak, Sayın Bakanlığımız, hükümetimiz, devlet adına da hakemlik yapacak.
Hı hı. Hı hı.
Herkesin ama herkesin maliyet hesaplaması yapılacak.
Hı hı.
Türkiye ortalamasına göre bu da nedir? Süt üreticisinin maliyeti nedir kardeşim? 1 kilo süt kaça mal ediliyor?
Hı hı.
Üretici adına Türkiye'deki o portföyü ortalama
Hı hı.
belirlenecek. Yani bunun 2 tane ineği olanın maliyetiyle 2000 tane ineği olanın maliyeti uç örnekler değil, ortalama çıkarılarak
Evet. Evet. Hı hı.
o üreticinin çarkı döndürülecek şekilde fiyat belirlenecek.
Hı hı.
Sanayici kardeşim, bak hakikaten biz bu masanın etrafındakiler birbirimizin rekabetçisi, birbirimizin düşmanı değiliz.
Evet, evet.
Birbirimizi tamamlayan unsurlarız. Birimiz olmazsa, biz üretmezsek sanayici olmaz.
Evet.
Bizim ürettiğimiz sanayici olmazsa bizim ürettiğimizin değeri olmaz.
Hı hı.
Biz bunları biliyoruz.
Evet.
Bu
Dolayısıyla ortak akıllı devreye sokmak gerekiyor, değil mi?
kesinlikle burada sanayicinin maliyet hesaplaması, işte vergisi nedir, para yatırmıştır, işçi çalıştırıyordur.
Hı hı. Evet.
Onun maliyet hesaplaması yapılacak. Tüketicinin durumu ortaya konulacak.
Hı hı.
Üretilen malın bir de tüketilmesi gerekiyor.
Evet.
Vitrinde beklememesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar ortak bir çerçevede.
Evet.
Yani bir fidan çıkaracaksak bir sektörden, birimiz su dökecek, birimiz gübre dökecek, birimiz çapalayacak, fidanı büyüteceğiz
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, kesinlikle. Son derece önemli bir bakış açısı, farklı bir bakış açısı ama olması gereken de budur. Çünkü ürettiğinizin ekonomik karşılığının olması lazım. Bunun için tüketici olması gerekiyor. Tüketicinin bunu alabiliyor olması gerekiyor. Dolayısıyla bütün bunları bir araya getirip hakemlik görevini de karar merci, yani bakanlık üstlendiği zaman, hükümet üstlendiği zaman da sanırım çok daha sağlıklı bir nokta yakalanmış olur ama evet, evet, son derece doğru ve hoş bir yaklaşım.
diye düşünüyoruz.
Peki son olarak eklemek istediğiniz başka bir nokta var mı? Tespitiniz ve tavsiyeniz, çözüm öneriniz son derece güzel.
Şu anda üreticilerimiz bu tür yani 3-5 menfaatçinin düşüncelerinden dolayı psikolojik rahatsızlıklar duyuyor.
Hı hı.
Hem üreticimiz hem tüketicimiz. Biz bir başka memleketin sütüyle beslenmek istemiyoruz.
Hı hı.
Bir başka memleketin etiyle beslenmek istemiyor tüketicimiz.
Evet, evet.
Biz kur farkı, şu farkı, bu farkı. Biz ülkemizde üretip ülkemizde tüketmek istiyoruz.
Hı hı.
Ve bununla ilgili de ülkemiz buna müsait ve yeterli üretimimiz de var.
Evet. Hı hı. Biz bunu başarabiliriz.
Başarabiliriz, bu güçteyiz diye düşünüyorum.
Evet. Peki Sayın Özcan, çok teşekkür ediyoruz. Burdur'dan ne zaman canlı yayın yapacağız? Bizi ne zaman misafir ediyorsunuz?
Valla biz her zaman biz Yörük şehriyiz, Yörükler misafirperverdir.
Biliyoruz.
<laughs> Her zaman için bekliyoruz sizleri.
<laughs> En kısa zamanda. Ya, en kısa zamanda sizi de stüdyomuzda ağırlamak isteriz. Çok teşekkür ediyoruz. Selamlar, saygılar.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkür.